Bahar, nasıl Seren nasıl?
Nasıl olsun? Nasıl olsun yani yaşadığı onca şeyden sonra bir de şimdi işiyle sınanıyor. Bu kadarı çok fazla. Bir, bir çözüm bul Harun.
Sen bul Bahar, ne yapalım?
Başhekim sensin. Senin bulman lazım.
Hayır Uras değilse köstebek kim o zaman? Kim?
O kız Maral.
Yok artık.
Ne yok artık? Başka biri olma şansı var mı sizce? Bence o.
Maral değil.
Bence ne değil Maral değil falan değil. Bence Maral. Başka biri olabilir mi ya? Başka biri geliyor mu sizin aklınıza?
Bahar, Maral değil.
Ya nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Çünkü Maral bunun kardeşi.
Ne?
Ne?
Çok özür dilerim. Valla bu benim içimde tutmayı başarabileceğim bir şey değil. Valla öyle.
Nasıl kardeşi? Sarı sapsarı o.
Yemin ediyorum ben de aynı şeyi söyledim.
Ne zamandır sende bu?
Uras'ın Seren'i şikayet ettiğini öğrendiğimde almaya karar verdim.
Peki hocam kardeşini kurtarmak için yapmadığını nereden bileceğiz?
O benim kardeşim değil hocam. En azından benim için değil.
Hocam siz kabul etseniz de etmeseniz de hani kardeşsiniz, anneler bir ya.
Kansal olarak evet. Peki. Diyelim ki ben Maral'ı kurtarmak için bunu aldım. Böyle plan yapsaydım şu an bu disk önünüzde olur muydu?
Neden yok etmedin bunu?
Bu kararı ben vermek istemedim.
Kim versin?
Seren. Bu kararı Seren versin istedim ama işler karışınca onunla konuşamadım. Öyle kaldı. Yani artık mesele sadece Uras ve Seren değil. Benim de işim tehlikeye girdi.
Evet, Maral da tabii.
Okey. Madem mesele buraya geldi, şöyle yapalım. Bahar, bu kararı sen ver.
Neyi ben verdim? Ne bana mı? Ben, ben bana bana ne? Ben nasıl ben şu an bu ateşli top niye şu an benim üzerimde kalıyor acaba? Ben böyle bir sorumluluk alamam.
Bunu görmezden mi geleceksin?
Ama Harun sen de bu topu bir bana atıyorsun, bir arkadaşıma atıyorsun. Böyle olur mu Harun?
Tamam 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 tamam. Ben de tamam Seren'e vereceğim. Gideceğim Seren'e vereceğim. Sen de söyledin, kendin söyledin. Kararını versin. Seren karar versin.
Bahar emin misin?
Değilim, değilim. Nasıl oldum bilmiyorum. Şu an ama en doğrusu buymuş gibi geliyor şu an.
Bahar, benim bu konuda biraz düşünecek zamanım oldu. Ben bu karar pek doğruymuş gibi düşünmüyorum, emin olamıyorum.
Evet ve Çağla çok haklı. Yani sadece Uras değil, Seren'in de işi bitmiş olur. Yani kamera görüntüleri ortada.
Tamam oldu. Kendi karar versin o zaman. Kendini de.
Gir.
Ee, e, ben başka zaman geleyim, yanlış zamanda geldim.
Daha doğru bir zamanda gelemezdim Maral. Kapıyı kapat ve buraya gel hemen. Çabuk.
Ya ben niye böyle bir şey söyleyeyim ya? Her şeyden önce ben senin başına böyle bir şey gelmesine izin verir miyim? Ya ben Seren'den karakolda bile şikayetçi olmadım ki ben darp edildim. Wow. Wow, evet darp. Bayağı darp edildim.
Hayır Uras değil, Maral değil. O zaman İsmail Bey'e kim söyledi arkadaşlar? Kim söyledi?
Seren'e ne olacak şu an? Seren'e ne olacak şu an?
Ben Seren için şöyle bir şey düşündüm. Ee, bütün bu olanı biteni onun geçirdiği kazaya, beynine aldığı darbelere ve yaşadığı travmaya bağlayabiliriz.
Hmm. İnandırıcı olur mu bu?
Bu biraz da bizim ne kadar inandırıcı olacağımıza bağlı. Bir de Seren'in bize ne kadar iyi destek olacağına. Bir de en küçük ve en önemli ayrıntı da bunu İsmail Bey'e kim öttü? Eğer bu köstebek bizim aramızdan biri ise...
E bunları da söyleyebilir.
Harun'la bir yalnız konuşabilir miyiz?
Yalnız derken?
Harun'la ben. İkimiz. İki kişi. Özel bir şey konuşacağım. İzin verirsen Evren.
Özel derken?
Hadi uzatmayalım.
Gel.
Gel Aylin'ciğim.
Ben de çıkıyorum hocam.
Hadi.
Kızım Maral. Görüyorsun değil mi? Bütün bu olup bitenler nasıl insanların neredeyse hayatına mal olmak üzere. Sadece Uras ve Seren için de değil, abin için de.
Ee, abim demeyelim, çok rahatsız oluyor kendisi.
Hocan o zaman. Ne derseniz deyin artık birbirinize. Maral bak. Bu konu kapanana kadar uslu duracaksın. Anladın mı? Konu kapandıktan sonra Uras'la da seninle de ayrı konuşacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Çıkabilir miyim hocam izninizle?
Lütfen.
Kızın halini görüyorsun değil mi? Farkında mısın? Sen onu görmezden geliyorsun diye kendini sana karşı görünür kılmaya çalışıyor. O yüzden yapıyor bütün bunları.
Wow. Şimdi de ebeveyn psikolojisine mi girdik ha?
Evet girerim. Girerim ama şu an oraya gir- girecek psikolojim benim yok. Bak Harun. Artık kardeşim mi dersin, asistanı mı dersin? Kendi aranızda birbirinizi nasıl adlandırıyorsanız adlandırın. Maral'a sahip çıkacaksın Harun. Bak vallaha yoksa
Yoksa? Yoksa ne?
Dediklerimi ciddiye almazsan o zaman öğrenirsin yoksa ne?
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Tehdit et, ediyorum, ettim, ediyorum.
Sana da zahmet verdim ya.
Ne zahmeti. Ee, evet şimdi salata mı, makarna mı, mücver mi?
Mücver.
Mücver, tamam. Sen iyi ol da.
Bir tek ben mi? Ya Ali?
Ya Ali de tabii. Dur peçete.
Hı hı.
Bahar.
Ha?
Bahar nereye?
Efendim?
Nereye?
Ee, şey, e, Naz'a bakmaya gelmiştim. E, nasıl, iyi mi diye. Gayet iyi, çok güzel.
Ha?
Evet, e, geçmiş, e, afiyet olsun, <laughs> geçmiş olsun.
Bir dakika. Madem geldin niye girmedin?
E, söyledim işte Evren, iyi olup olmadığına baktım. Baktım iyi, rahatsız etmek istemedim.
Ee, başka bir şey yok yani.
E, yok, başka ne olabilir?
Bilmiyorum, böyle bir gözlerin dolu dolu oldu, böyle kendini bir kötü hissettin.
Şu an ne yapmaya çalışıyorsun?
Seni kaçtığın duygularla yüzleştirmeye çalışıyorum.
Benim karşımda duygu falan yok Evren.
Emin misin Bahar?
Eminim Evren.
Ben kendime karşı dürüst oldum ve sana karşı olan hislerimi açıkladım.
Şu an konuşma, muhabbet hiç istemediğim bir yere doğru gidiyor.
Nereye gidiyor?
Ben bunu istemiyorum. Lütfen yeri ve zamanı değil.
E, neyin yeri ve zamanı? Artık, artık konuşacağız.
Ben gitmek istiyorum lütfen Evren. Ne yapıyorsun?
Konuşacağız, götürüyorum seni.
Oğlum ne yapıyorsun?
Götürüyorum.
Nereye gidiyorsun?
Atıma kaçıracağım seni.
Ya, ya ne yapıyorsun?
Gel buraya. Burada konuşacağız.
Allah Allah. Atıma yatacağım, atıma atacağım diye buraya mı getirdin?
Bir tam atına götüreyim o zaman, gel.
Ya saçmalama. Ya ne?
Konuşacağız. Ka- hayır kaçmak yok, artık konuşacağız.
Ya neyi konuşacağız?
Bahar konuşacak, biz, bizi konuşacağız.
Konuşacak bir şey yok.
Bizi, ilişkimizi konuşacağız artık. Bekle.
Evren ya bu kadar derdin ortasında neyi konuşalım? Bizi mi konuşalım? Neyimizi konuşalım?
Bahar senin derdin bitmiyor. Bitmiyor, benim sabrım bitti ama. Sürekli bir bahaneler buluyorsun kendine.
Bahane falan bulmuyorum. Bahane yok.
E buluyorsun. Bu arada niye buluyorsun biliyor musun? Çünkü korkuyorsun.
Neyi korkuyorum?
Hislerinden korkuyorsun. Çünkü bana karşı olan hislerini söylemekten korkuyorsun.
Hayır korkmuyorum. Hayır korkmuyorum ya.
Hayır korkuyorsun.
Korkmuyorum.
Peki o zaman söyle, ne, ne hissettin az önce?
Neden korkuyorum? Ne?
Az önce ne hissettin?
Hangi? Ne zaman?
Ee, Naz'la beni görünce ne hissettin?
Hissetmedim.
Hissettin.
Hissetmedim. Ne?
Söyle, ne hissettin?
Hissetmedim. Ne? Hissetmedim.
Hayır, hayır söyleyeceksin.
Ay lütfen Allah aşkına.
Hayır, hayır söyleyeceksin.
Ya ne demek? Hayır söylemeyeceğim.
Hayır Bahar.
Söylemeyeceğim.
Hayır söyleyeceksin.
Söyleyecek bir şey yok. Ne yapayım?
Hayır söyleyeceksin. Hayır söyleyeceksin Bahar.
Söyleyecek bir şey yok. E tamam kıskandım. İyi. Kıskan. Kıskandım tamam. Hakkım olmadığı halde kıskandım. Ne oldu mu? Hı.
Hı, hı.
Hayır dur. Ya.
Yok durmam. Hayır durmam.
Ne o?
Yok yok.
Allah aşkına. Ne yapıyorsun?
Hayır, hayır.
Hastane.
Ta...
Ha, açıklayabilirim Har.
Wow. Bence açıklanacak bir şey yok. Her şey ortada.
Ne, neyi, niye açıklıyoruz? Neyi açıklıyoruz?
Ne açıklıyorum ben? Neyi açıklayacağım?
Zaman kazanmaya çalışmayın, çok belli oluyor. Evet. Bir açıklama bekliyorum.
Niye size açıklama yapmak zorundayız hocam?
Ben başhekimim.
Evet.
Evet.
Evet ne?
Laf kimde? Biri bir şey demeyecek.
Ben hala gördüklerimin şokundayım hocam.
E, o zaman dışarı çıkın o zaman.
Evren ne diyorsun?
E, şokunu dışarıda yaşasın.
Siz ne diyorsunuz Evren Hocam?
Şok.
Tamam ben çıkıyorum.
Yine ikimiz kaldık.
Fark ettim.
Çıkalım.
Neden peşimdeydin? Nereden biliyordun orada olduğumu?
Seni takip ediyorum.
Ayıp, ayıp.
Ha bunu sen mi söylüyorsun Evren Hocam?
Hı hı.
O anlamda değil. Bahar Hoca'yı görmem gerekiyordu. Sonra odaya girdim.
Ee?
Eysi bu yaptığınız ahlaksızlık.
Ya şuna ahlaksızlık deyip durma.
Ne?
Ne diyeyim? Oğlunun yaptığından sonra bütün hastaneyi başımıza yıkmadın mı?
Ya bak bu çok alçakça bu söylediğin yalnız.
Üstelik Uras evliydi, hatırlatırım.
Öyle mi?
Evet evliydi.
Geri zekalı değilim.
Ya
Uras'ın evli olduğunu biliyorum.
Evet, evet. Bunu ikisini aynı şey...
şu anda bunu konuşmak istemiyorum. Lütfen, ne alakası var ya? Sen bana neden ne, ne diyecektin ki?
Evet, Uras evliydi. Haklısınız. Ama bu yaptığınızı temize çıkarmaz. Bu yaptığınız için ceza almalısınız.
Ne cez? Bahar'ın cezasını da bana yaz o zaman.
O şimdi kahramanlık mı?
Evet kahraman bana
Ya,
Çok belli oluyor.
yazın o zaman.
ya bir dakika, neden? Neden? Sen bana ne diyecektin?
Uras.
Ne?
Oğlum biliyor.
Neyi?
Aramızdaki köstebeğin kim olduğunu. Odamda konuşalım. Uras'a sordum söylemedi. Ama kimin köstebek olduğunu bildiğine eminim.
Ben onu gördüm. Hastanede. Nevra'nın böyle hızlı hızlı e, şey yaptı. Girdi çıktı. Yani Seren'in yanında olduğumuz için zaten bize uyuz oluyordu. Uras için yaptı. Uras da bunu biliyor.
Evet. Evet yani bu bakış açısı güzel tabii ama yani şimdi mesela düşünüyorum İsmail Bey hiç böyle herhangi birinin ihbarıyla böyle bir şey yapar mı? Yani özellikle Seren'i uzaklaştırmak falan.
Yani onu da bilemiyorum. O da doğru. Ee, yani Nevra'nın yaptığından emin olalım. Sonra o konuyu da konuşuruz.
Tabii.
Hı hı.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
Ben de çıkıyorum.
Hı hı.
Ben senin de bu işi çok sevdim.
Hangi iş?
Böyle iz peşindeyiz iki dedektif.
Benim evimde kimin eli kimin cebinde belli değil. Senin düşündüğün şeye bak.
Bu senin düşüncen tabii. Benim aklım sende. Ne oldu?
Disk yok.
Ne diski?
Hard disk yok.
Hard disk neredeydi ki?
Bu cebe koy, görünmesin diye arka cebe koymuştum, yok.
Sen oraya niye koydun ki diski?
Şu an bunu mu tartışacağız?
Neyi tartışalım?
Odada düşürdüm herhalde.
Oda.
Yemek odasında. Allah aşkına ya, beni sıkıştırdığın odada.
Nerede sıkıştır?
Ne? Kapattığın oda.
Allah'ım.
Ha.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun, ne ara düştü buraya? Bizden önce ya biri bulsaydı? Ya biri bulsaydı bizden önce.
İşte kontrolü kaybetmemek gerekiyor ama sen de haklısın. Benim karşımda kontrolü kaybediyorsun.
Yersiz şakalar, yersiz yerlerde yapılıyor.
Hı.
Evet, e, bir de bir laf var.
Hı.
E, e, burada olan, Vegas'ta olan Vegas'ta kalır.
Ne?
Burada olan burada kalır gibi.
E, evet, yakın.
Yakın, tamam.
Hı?
O zaman ne dediğim tam olarak anlaşıldıysa... E, benim Nevra Hanım'ın meselesini netlemem lazım.
Bahar. Burada olan burada kalır. Bahar, ne olur kendini kötü hissetme. Yani sen yanlışlıkla da olsa aslında doğru olan bir şey yaptın. Hı?
Bu bir ailenin derin mutsuzluğuna sebep oldu ama. Henüz doğmamış bir kız çocuğunun mutsuzluğuna
Sen aslında biraz da bu disk mevzusuna kafayı takıyorsun değil mi? Yani Seren'e vermek istemiyorsun. Ne bileyim, orası da karışır diye düşünüyorsun.
vereceğim. Vereceğim. Seren'e de Uras'a da müdahale etmeyeceğim artık. Kendi hayatları kendileri karar versinler. Yanlışsa da kendi yanlışlarını kendileri yaşasınlar.
Hı hı. Evet.
Sen bana bugün korkuyorsun dedin ya.
Hı.
Kendinden korkuyorsun. Korku değil aslında. Ben kendimi seçmeyi bilmiyorum. Kendimi öncelemeyi bilmiyorum hayatımda. Kendimi, kendi hayatımın merkezine koymayı bilmiyorum. Hani her şeyi boş verip sadece kendi mutluluğumu düşünüp kendimi seçmeyi bilmiyorum. Fark etmek çok da bir işe yaramıyor ama. <laughs> Yani kırk yıllık alışkanlıklar öyle bir anda değişemiyor.
Şu an ne istiyorum biliyor musun? Şöyle bir sihirli değneğim olsun. Böyle bal kabağını arabalara, e, tavşanları arabacılara çevireyim. Böyle seni kendim masalının kahramanı yapayım istiyorum.
Hayat masallardaki gibi değil.
Ha, vur yüzüme hemen. Vur yüzüme hemen.
Ben ben prenseslerin de öyle tanımadan etmeden evlendikleri için sonrasında mutsuz olduklarını düşünüyorum aslında.
Hı.
Uyuyan güzel mesela.
Ne olmuş?
Yani uyurken öpüyor. Ya kızı uyurken öpüyor. Tacizci resmen. <laughs> Benden başka hiç kimse de beni kendi masalımın kahramanı yapamaz. Bunu da biliyorsun.
Evet. Biliyorum.
Ne yapıyorsun?
Dur bir dakika, bakma.
Kendine bir masal mı yazacaksın? Hı?
Bir dakika bakma.
Ne, neyi bakma?
Bakma. Bunu kavanozun için yazdım. Ben gittikten sonra oku. Gidiyorum.
Bugün Evren beni öptü. Ve ben onsuz yaşamak istemediğimi fark ettim. Evet, nasılız bakalım?
Ben galiba çok iyi değilim ya. Sürekli aynı şeyleri düşünüp duruyorum.
Ne gibi?
Biz oğlumuzu kaybedebilirdik, farkında mısın? Ya da yani mesela ben şu an burada olmayabilirim.
Naz bunları düşünmesen her şey geçecek.
İnsan böyle bir şey yaşadığı zaman benim anladığım öyle kolay kolay atlatamıyormuş yani. Düşünüyorum mesela bu odada yapayalnızım ve yine böyle bir şey olsa mı, yine böyle bir şey başıma gelecek diye çok korkuyorum ya kurtaramazsam bebeğimi diye.
Bak biliyorum yaşadıkların kolay değildi, zordu ama bu kaygıların zaman içinde geçecek. Her şey çok iyi olacak.
Bana verdiğin söz vardı ya hani hep senin yanında olacağım demiştin. Yanında olacak mısın gerçekten?
Evet, tabii.
O zaman en azından yani bir süreliğine şu kafamdaki şeyler geçene kadar sende kalabilir miyim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.